Selamünaleyküm. Evime, kanalıma hoş geldiniz. İyi yaptınız, geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Nasılsınız? Dilerim Allah'tan iyisinizdir. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerine olsun değerli takipçilerim. Şöyle güzel mekik oyasını yaptım. Yazmaya geçirdim. Küpeli model bunun ismi. Bunun siparişini aldım. Şöyle bir ucundan başladım. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Çok şahane bir model. Umarım hoşunuza gider, yaparsınız. Gerçekten gösterişli. Çok da rahatlıkla, kolaylıkla yapılan bir model. Mekik bilenler çok güzel rahatlıkla yapar. Yazmam şöyle turkuaz mavi yazmam. İpliğim de kendi renginden kırmızıyla krem rengi de çiçeklerini koydum. Siz istediğiniz rengi koyabilirsiniz. Benimkilerin numaraları yok. Önceki ipliklerim. Bunlarla küçük renkli kalan parçalardan da yapabilirsiniz. Hem parçaları değerlendirirsiniz hem de güzel bir model çıkar. Fularlara da çok güzel oluyor. Başörtülerine de çok güzel oluyor. İstediğiniz rengi koyun. Bunun üzerine farklı renklerde yapabilirsiniz. Aynı renkten de yapabilirsiniz. Gerçekten çok şahane duruyor. Şimdi bunu Allah izin verirse beraber yapıp birleştirelim. Önce ben motiflerinden bir tane yapmak istiyorum yine. Motiflerimiz şu şekil. Önce motifini yapalım. Ondan sonra da birleştirmesine devam edelim. Önce kırmızı iplikle motiflerini yapıp sonra da krem rengiyle yapıp birleştireceğim. Mekiğimde birazcık kırmızı iplik var. Bismillahirrahmanirrahim. Önce dört tane düğüm atıyorum. Şu şekil. Ondan sonra kipriklerini koyuyoruz.
Kipriklerin arasında mutlaka düğüm atıyoruz. Boş düğüm. sekiz tane düğüm kiprik koydum pırpır. Bu tarafına da dört tane boş düğüm atıyorum. Şimdi hiç koparmadan tekrar parmağımı doluyorum. İyice dip kısmına getirdim. İki motifimizi yan yana yapacağız. dört tane düğüm attım. sekiz düğümde bu sekiz tane kiprik de buraya atacağım. İki motifimiz de aynı boyda olması gerekli. yedi, sekiz tane oldu kipriklerim. Kenarına boş düğüm atıyorum. dört tane. Bu şekil ikizleri yaptık. Şimdi krem rengini alalım. Bunda da biraz kremim var üzerinde. Önce şu ipliklerini keselim.
Krem rengimizi boş düğüm atıyorum. Bunda kiprik yapmıyorum. sekiz ve dokuz, on. on tane düğüm attım. Şimdi burada birleştirmemiz gerekli. Motifimi bu şekilde tuttum. Bu ikisinin arasından geçireceğim. Bu şekilde tuttum. Sol elimde bu ikisinin arasından tığımı bu şekilde tuttum. İkiye katladım. Bakın bir daha. Tığımı arasına koyuyorum. Motifleri kapattım. İkisini bir araya getirdim. Tığımın uç kısmıyla ipliğimi alıp bir daha gösteriyorum. Motifimizi bu şekilde tuttum. Arasına tığımı koydum. Diğer kanadı üzerine katlayıp arasından geçirip ilmeğimi çıkardım. Mekiğimi geçirdikten sonra bağlamış oldum. Şimdi buraya on tane kiprik de buraya atıyorum. Pardon, on tane düğüm, kiprik değil. Çok özür dilerim. Ve on. on tane düğüm de bu tarafına attım. Şekil çıkardım. Kapattım. Motifimiz de böyle. Şimdi bunu da kesip birleştirelim beraber.
Şimdi birleştirelim canlar. Aynı renginden altını üç zincirli tığ battı gittim alt sırasına. Tığla yaptım. Tabi zürafa da yaparak geçirebilirsiniz. Ben bunu böyle yaptım. Üçer zincir yapıp tığ battı yaptım. Üçer zincirden sonra bu şekil mekiğimi yaptıktan sonra hazırlayıp yanıma koyuyorum, birleştiriyorum. Birleştirmesi de çok kolay. Şu şekil tutuyorsunuz sol elinizde. Her bir tığ battıdan girip iğnemi taktım, ipliğimi. Şöyle kabarcıklı sıradaki tığ battıdan bu şekil zürafalarımı yapıyorum. Biraz uzunca tutuyorum, yüksek. İğne oyası yapanlar iyi bilirler sıra, zürafa yapmayı. Kolaylıkla zürafamı yapıyorum. Her bir tığ battıdan batıp bir tane köprü koyuyorum. Sıradakinden giriyorum. Köprülerini sekiz tane aralarına koydum. Bu sizin elinizde olan bir şey. Seyrek istiyorsanız dokuz on koyun. Bu şekil iyi gidiyor. Sık istiyorsanız sekiz değil altı koyun. Kendi bileceğiniz bir şey. Ben sekizer koydum, ideal durdu. sekiz tane oldu. Şimdi motifimizi alıyoruz. Sol elimi aldım. Şu beyaz uç tarafı sağ elime gelecek şekilde iğnemi arasından geçiriyorum. Bu alttaki ipliği üzerine atıyorum. İğnenin arkasındakini de alttan üste attım. Bir daha yapıyorum. Motifimi bu şekilde tuttum. Beyazdan girdim. Birini alttan, birini üstten atıp Şöyle çok küçük bir bacak mesafesi bırakacak şekilde şu kadar kapadım. Şimdi sıradaki tığ giriyorum. Yine aynı zürafamı yapıyorum. Bu bacağını da aynı şekilde küçük bir bacak şekli koyuyorum. Şu kadar. Sıradakine gördüğünüz gibi çok kolay. Bir gün motiflerini yaparsınız, bir gün birleştirirsiniz yazmaya. O kadar kolay. Bir daha yapıp zamanınızı almak istemiyorum. Anlamadığınız zaman videoyu başa sarıp izleyebilirsiniz canlar. Gerisi de bu kadar. Yine aynı sekiz tane köprü koyacağız. Arasına motifimizi koyacağız. Gördüğünüz gibi kolay. Bir de bir ufaktan ütülediğiniz zaman çok güzel, kullanışlı da, kısa programda yıkayıp kullanın. Asla bozulmuyor benim mekiklerim. Yıllardır yapıyorum. Siparişlerimden bir şikayet gelmedi çok şükür. Bugünkü modelim de böyle. Şimdi bir diğer modellerim var yine. Onu da güzel bir filkete modelim var. Onu birleştiriyorum. Şimdi göstereceğim bundan sonraki videoda, çok şahane. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Allah da sizleri sevindirsin. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.